Elon Musk, hayat hikayesi.
Kimileri onu dahi, kimileri çılgın olarak görüyor.
Ama bir gerçek var. Elon Musk, dünyayı değiştiren en sıra dışı girişimcilerden biri. Elon Musk 1971'de Güney Afrika'da doğdu. Çocukluğu yalnız geçti. Kitaplara sığındı. Saatlerce bilim kurgu ve ansiklopediler okudu. 12 yaşında kendi yazdığı bir bilgisayar oyununu 500 dolara satarak ilk girişimini yaptı. Ama okulda zorbalığa uğruyor, çoğu zaman yalnız kalıyordu. Bu yalnızlık hayal gücünü daha da büyüttü. 17 yaşında Güney Afrika'dan ayrıldı. Önce Kanada'ya, sonra Amerika'ya geçti. Yanında neredeyse hiç parası yoktu. Gündüzleri çalışıyor, geceleri kod yazıyordu. Ona göre Amerika, hayallerini gerçeğe dönüştürebileceği tek yerdi. 1995'te kardeşiyle birlikte Zippy'yi kurdu. Bu şirket gazeteler için dijital şehir rehberi sağlıyordu. 4 yıl sonra Compaq Zipki'yi 307 milyon dolara satın aldı. Elon Musk artık milyonerdir. Ama durmadı. Bir sonraki girişimi X.com oldu. Bu şirket daha sonra PayPal'a dönüştü ve 2002'de eBay, PayPal'ı 1,5 milyar dolara satın aldı. Elon Musk artık internet çağının yeni milyonerlerinden biriydi. 2002'de Elon Musk SpaceX'i kurdu. Amacı uzayı herkes için erişilebilir kılmaktı. Ama ilk üç fırlatma denemesi başarısız oldu. Şirket batmanın eşiğine geldi. Aynı dönemde Tesla'ya yatırım yaptı. Elektrikli arabaların geleceğin anahtarı olduğuna inanıyordu. Çoğu kişi bunun imkansız olduğunu söyledi. Ama Musk inanıyordu. 2008 Elon Musk için en zor yıl oldu. Tesla batıyordu. SpaceX başarısız oluyordu. Özel hayatında boşanma yaşıyordu. Elinde kalan son parayı Tesla ve SpaceX arasında paylaştırmak zorunda kaldı. Ya ikisi de yaşayacak ya da ikisi birden batacak dedi. Risk aldı ve kazandı. O yıl SpaceX Falcon 1 roketini başarıyla fırlattı. Tesla ilk otomobilini piyasaya sürdü ve Musk yeniden ayağa kalktı. Başarılar onu durdurmadı. Musk daha da ileri gitmek istedi. Hyperloop projesiyle ulaşımda devrim hayal etti. Solar City ile güneş enerjisini yaygınlaştırdı. Neuralink ile insan beynini bilgisayarlara bağlamayı planladı ve Starlink ile dünyanın en ücra köşelerine bile internet götürdü. Ama en büyük hayali Mars'tı. Musk'a göre insanlığın geleceği için ikinci bir gezegen şarttı. Bugün Elon Musk, Tesla, SpaceX, Neuralink, Starlink ve daha birçok girişimin başında, dünyanın en zenginlerinden biri. Ama hala risk almaktan korkmuyor. Kimi ona dahi, kimi çılgın diyor. Ama tek bir gerçek var. Elon Musk dünyayı değiştirmeye devam ediyor. Hayaller, riskler ve başarı. Bu Elon Musk'ın hikayesi. Sen de daha fazla ilham verici hayat hikayesi için abone olmayı unutma.